İsrail ise Hamas'la yaptığı ateşkesi bozmasının sonrasında başlattığı saldırılar bir taraftan yoğun şekilde sürüyor sayın seyirciler. İsrail ordusunun son saldırılarında tam yetmiş Filistinli ve bir Birleşmiş Milletler görevlisi hayatını kaybetti. Hamas ise İsrail'in sivillere yönelik saldırılarına karşı Tel Aviv'i M doksan füzeleriyle vuruyor.
İsrail katliama doymuyor. Ateşkesi bozan İsrail ordusu saldırılarına devam ediyor. Son saldırılarda yetmişi Filistinli sivil olmak, biri Birleşmiş Milletler çalışanı olmak üzere yetmiş bir kişi hayatını kaybetti. İsrail ordusunun Hamas ile ateşkesi bozup yeniden hava saldırılarına başlamasının ardından Gazze'yi kuzey-güney hattında ikiye bölen Netzarim koridorunda kara işgaline de başladığı belirtildi. İsrail ordusunun Arapça sözcüsü Avichay Adre ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Filistinlilerin bazı bölgelerden yeniden göç etmesini istedi. Gazze'deki Sivil Savunma Müdürlüğü Sözcüsü Mahmut Basal, İsrail'in çarşamba sabahından bu yana Gazze'nin farklı yerlerindeki evleri, çadırları ve diğer yerleri hedef aldığını söyledi. İsrail'in Gazze şeridine saldırılarını başlattığı on sekiz Mart sabahından bu yana ölenlerin sayısının dört yüz yetmişin üzerine çıktığını kaydeden Basal, halen evlerin enkazı altında mahsur kalan insanların olduğunu ifade etti. Hamas ise İsrail'in verdiği sözlere uymadığını ve ateşkese arabulucu ülkelerin gözü önünde sorumluluklarını yerine getirmeyerek Gazze şeridinde Filistin halkına karşı soykırımını yeniden başlattığını açıkladı. Aynı zamanda Hamas, İsrail'in sivillere yönelik katliamlarına karşılık olarak Tel Aviv'i M doksan füzeleriyle bombaladığını duyurdu.